Instagram bağlantı kopyalama nasıl yapılır? Instagram, milyonlarca kullanıcısıyla aktif bir sosyal medya platformudur. Üzerinde paylaşımlar yapmanın yanı sıra, kullanıcılar içeriklerini ve profillerini de arkadaşlarıyla paylaşma ihtiyacı hissederler. Bu noktada Instagram bağlantı kopyalama özelliği devreye giriyor. Bu özellik sayesinde, beğenilen içeriklerin ve profillerin bağlantıları kolayca kopyalanarak hızlı bir şekilde paylaşılabilir. Instagram bağlantı kopyalama nedir? Instagram bağlantı kopyalama, platformun en çok tercih edilen özelliklerinden biridir. Kullanıcılar, dikkatlerini çeken içerikleri veya ilgi alanlarına göre seçtikleri profilleri paylaşmak için bağlantı linklerine ihtiyaç duyarlar. Kullanıcılar, bağlantı kopyalamayı nasıl yapacaklarını mutlaka öğrenmek ister, çünkü bazen bu işlem konusunda çelişkiler yaşanabiliyor. Instagram bağlantı kopyalama çeşitleri. Instagram'da bağlantı kopyalamanın birkaç yolu bulunmaktadır. Bu yöntemlerden bazıları daha popüler bir şekilde kullanılmaktadır. İşte en çok kullanılan bağlantı kopyalama yolları. Masaüstü, dizüstü cihazlardan Instagram bağlantı kopyalama. Instagram'ı mobil cihazlar dışında masaüstü veya dizüstü cihazlarda kullanan pek çok kullanıcı vardır. Özellikle sosyal medya yöneticileri bu platformu sıklıkla aktif olarak kullanırlar. Eğer siz de masaüstü cihazınızdan bağlantı kopyalamak istiyorsanız, şu adımları takip edebilirsiniz. Masaüstü cihazınızdan Instagram sitesini açın ve giriş yapın. Kopyalamak istediğiniz gönderinin sahibi olan kişinin profiline gidin. Profil açıldıktan sonra kopyalamak istediğiniz gönderiyi tıklayın. Tarayıcının üst kısmında görünen linki kopyalayarak istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Android cihazlardan Instagram bağlantı kopyalama. Android cihazlardan bağlantı kopyalamak da oldukça basittir. İşte yapılacak adımlar. Instagram uygulamasını açın ve giriş yapın. Kopyalamak istediğiniz hesaba veya içeriğe gidin. Gönderi veya profil üzerinde bulunan 3 nokta simgesine tıklayın. Bağlantıyı kopyala seçeneğini seçerek bağlantıyı kopyalayın. iOS cihazlardan Instagram bağlantı kopyalama. iOS kullanıcıları için de süreç benzer şekilde işlemektedir. Aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Instagram uygulamanızı açın ve hesabınıza giriş yapın. Kopyalamak istediğiniz kullanıcı veya içeriğe gidin. Gönderi veya profil sayfasındaki 3 nokta simgesine tıklayın. Bağlantıyı kopyala seçeneğini seçerek bağlantıyı kopyalayın.
Başkasının profil linki nasıl kopyalanır? Başka bir kullanıcının profil linkini kopyalamak isterseniz, aynı adımları izleyebilirsiniz. Profili açtığınızda 3 nokta simgesine tıklayarak profil URL'sini kopyala seçeneğini göreceksiniz. Bunun dışında bu profili paylaş seçeneğiyle de bağlantıyı kolayca paylaşabilirsiniz. Ayrıca QR kodu aracılığıyla da profil bağlantınızı kolayca başkalarıyla paylaşmanız mümkün. Kısacası, Instagram bağlantı kopyalama işlemi oldukça basit ve kullanıcı dostudur. Kullanıcılar bu adımları uygulayarak hızla beğendikleri içerikleri ve profilleri paylaşabilirler. Unutmayın, bir bağlantıyı paylaşıp paylaşmamak tamamen sizin elinizde. Sosyal medya hakkında daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olun.